Ne olsun, dokuz K, seksen bir K yaptık. yüz K'yı göreceğiz. Yine otuz K kârdayız. dört K veren betten ne dedik? Veren betten düşerseniz arkadaşlar çarpılırsınız. Emre bir uzatsaydı muhtemelen Sugar'ı bugün geri kapatırdık. Allah'ım Allah'ım ne oluyor? Ne oluyor, ne oluyor? Allah'ım ne oluyor? Yemin ediyorum bir şey olacak. Bir şey olacak arkadaşlar. Şimdi bir şey olacak. Şimdi bir şey olacak. Sugar deli eskiye biz deliye. Sugar eskiye biz deliye. Sugar'ı bize gençliğimi hatırlattı. Sugar gençliğimi hatırlattı. Sugar haydi oğlum. Haydi oğlum. Haydi Sugar. Bundan iki ay önceki genç... Yemin ederim gidiyoruz. Ekmek çarpsın gidiyoruz. otuz spin furyası geliyor. otuz spin furyası geliyor. otuz spin, otuz spin, yirmi beş spinimiz var. Allah'ım Allah'ım yirmi beş spinimiz var. Haydi oğlum. Yüzümüzü kara çıkartma. Bak çok bekledik. Çok bekledik. Oğlum boş geçme. Gözünü seveyim boş geçme ya. Çok bekledik bugünleri. Ya ya bir seni bir Icardi'yi bu kadar bekledik ya. Bir seni bir Icardi'yi bu kadar bekledik. Melike'yi beklemedim seni beklediğim kadar ya. Ay boş geçiyorsun ya. Utan ya abi, boş geçiyor. Ya Melike'yi senin kadar beklemedim ya. Abi yok. Tamamsın ama açacaksın. on altı spinimiz var hala. Açmaya başladı. Açmaya başladı. Haydi bakalım. Açmaya başladı. Harikasın. Haydi oğlum. Kankam yengen kızı versin. Şu an bir parayı alalım. Yengesini, yengenin gönlünü alırım. Şu parayı bir alalım da. Parayı alamazsa. Ay abi nerede eşleştirirse eşleşsin para verecek. Efsane bir el var. Ama bize sadece abi ekranın tamamı açık, tamamı açık. Sadece eşleştirmesi lazım. Sadece eşleştirmesi lazım. Ekranın tamamı açık be. Vallahi ekranın tamamı açık. Ekranda iki ta üç tane kare boş sadece. Lütfen artık on spin kaldı. Eşleştirmeden geçerse, eşleştirmeden geçerse büyük kazık yeriz ya. Harikasın. Tamam. Ka- abi yapma bunları. Her el bir K olmaz. Abi. Hay uy uy. Kankam kırılmaz kırılmaz. <laughs> Barışırız onunla biz geri.
Oğlum hadi be. Bir kırk K daha gelir buradan. Buradan bir kırk K daha gelir mi? Ana eşleşmedi kalpler. Kalpler eşleşmedi. Melike beddua mı ettin? Canım şaka yaptım ya. Haydi ya. Bütün ekran açık. Düzgün bir grup atman lazım. Bütün ekran açık ya. Bütün ekran açık şu an. on bir K olmaz. on bir K olmaz. Ya yapma lütfen. Bütün ekran açık be. Güzel bir grup bakıyoruz. iki yüz yirmi sekiz K, altı K'da olur. altı K'da olur. Aa işte bu onda kaldı. O da geldi. Son spinler. Son spinlerde yüz K'nın üzerine çıkıyoruz. Son spin atmadı bir şey. Abi otuz spine yirmi iki K aldık. Az önce bu kadar almadık ya. Ekranda kapalı olan <laughs> sadece şu ikisi abi ya. Şuna bak. Yarısı yüz yirmi sekiz zaten ekranın. doksan dokuz K'dayız. doksan dokuz K'dayız. Kankam mikrofon ağzımın içinde şu an. Şu an böyle tam yaklaştırayım. Abi efsane şu an. Şu an, şu an öleceğiz. Haydi oğlum. Kalpler geliyor. Kalpler, yeşiller gelmeyecek. dörtte kaldı. Tamam olacak. Şimdi artı on bir daha gelir arkadaşlar. O artı onlar, bu artı onlar tanıdık artı onlar. Bu artı onlar tanıdık artı onlar. Daha önce de böyle oldu. Defalarca çarptı oyunu. İsmail hoş geldin kankam. Ben Allah <laughs> göstermesin, gecinden versin. Kankam hak eden biri geçer. Hak eden biri geçer. As. Yapma be. Oysa ki ne hayallerimiz vardı seninle Sugar. Sugar senle çok hayal kurduk be. Seninle ortak bir geçmişimiz var. otuz. Son spin. Son spinde verdiğimiz parayı ver. Seninle çok büyük geçmişimiz var Sugar. O kadar geçmişimiz var ki geçemiyorum. Ah vermedi. Geçemiyorum o geçmişi. Karambol burada. <laughs> Karambol burada Hasan, hoş geldin kankam Hasan. Kanka pardon, aynen veren betten, veren betten şaşarsanız <laughs> çarpılırsınız arkadaşlar. Veren betten şaşar çarpılır. Kural bu. Pragmatikte veren betten şaşa, çar-, <laughs> şaşarsanız çarpılırsınız. Haydi oğlum. Ah. Hoş geçti. Efsanelerde bugün.
Haydi oğlum, son iki spinde harikalar yaratacaksın gibi geliyor. Lollipop geliyor. Vallahi lollipoplar da geliyor. As- Aslanımsın, kalpler gelmeyecek. Son betlerde harikalar yarat bize. Şurada bir de artı ona gidersek. Bir de artı ona gidersek. Yemin ediyorum Allah'ım başka bir şey dileyeceğim. Başka bir şey diyeceğim. Artı on ikiye gidiyorum. Körün istediği bir göz, Allah verdi iki göz. <laughs> Arkadaşlar, arkadaşlar başka bir şey dileyeceğim. Söyleyin, <laughs> söyleyin başka bir şey dileyeceğim. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Yaz bunu Volkan, şey, yaz bunu Nihat. Yaz bunu Nihat. Haydi oğlum. Morlar, şey, ka-, sarılar gelecek. yüz çarpı sekiz, sekiz yüz lirayı da verdi. Az önce kaybettiğimizde aldık. Artı on iki. Abi gidiyoruz ya. Kalpler gelecek. Karambol olsun, gol olsun de. Karambolden gol olsun. <laughs> yüz yirmi sekizlik var orada. Boş geçti. dokuz spin şuraya bekliyoruz artık. Şuraya bir şey gelmesi lazım. Boş geçiyorsun. Şuraya bir şey atman lazım artık. Abi boş geçti. Haydi oğlum şuraya at artık. yüz altı çarpı otuz. Yine bak, yine beceremedik ya. Yine beceremedik şuradan bir max win çekmeyi. Sağ tarafa güzel. Hadi bu kez yüz K almak istiyorum. Acaba tutacak mı dileğim? Küçük şeylerle harcadık biliyorum ama şansımızı. yüz yirmi sekize güzel bir grup. Ah yine gelmedi. Hadi yüz yirmi sekize güzel bir grup. Yine gelmedi. Son şansımız güzel bir grup artık. Olsun. Olsun. Hiç yoktan iyidir. Hiç yoktan iyidir. Son spin ne diyorsunuz, bir artı on. Son spin bir artı on. Ne dersiniz? Ama güzel bir şey gelebilir mi? Şansımız kalmadı. on bir K, yirmi iki spin, yüz beş K olduk. Temiz ikiye katladık.